Merhaba arkadaşlar. Bugün de gözleme yapıyoruz. Gözleme için 3 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz ekliyoruz. Ve bunu bir bardak ayranla yapacağız. Ayran ona daha güzel bir lezzet verecek. Daha bir yumuşaklık verecek. Ayranla bunları bir güzel yoğuracağız. Ona göre eksik olursa biraz daha suyunu koyabilirim. Şunu önce bir güzel yoğurmam gerekecek. Evet, biraz daha su ekleyeceğim şimdi. Yoğurmaya devam ediyorum. Evet, iç malzemesi olarak da patates kullanıyorum. Patatesi biraz haşladıktan sonra yağda kavuruyorum. Biraz tuzunu ve pul biberini ekliyorum. Karabiber de olabilir. Bu şekilde kavuruyorum güzelce. Ondan sonra bu burada pişsin. Hamuruna devam ediyorum yoğrulmasına. Bu şekilde yoğuruyoruz. Dur, ben durdurayım. Evet, şu anda bir beze alıp başlıyoruz gözlememizi açmaya. Arkadaşlar, bu şekilde çok güzel bir yemek türü oluyor gözleme. Yani bunu herkesin severek yiyeceği bir çeşit. İstediğiniz şekilde açabilirsiniz. İçine patates, ıspanak, peynir her türden koyabilirsiniz. Biz bugün patatesli yapıyoruz. Çocuklar patatesli sevdiği için daha çok. Ve soğansız, patatesi soğansız yapıyoruz. Haşlıyorum 2-3 tane patatesi. Ondan sonra birazcık yağda kavuruyorum. Pul biber, baharat, o kadar. Evet, bu yeterli. Bu kadar açtım, güzel. Ondan sonra bu şekilde açıyoruz şeyini, patatesini koyuyoruz. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi kapatıyorum. Ve tavamızın içine ekliyoruz. Bunun biraz pişmesini bekleyeceğiz.
Evet, şimdi gözlememizin arkasını çeviriyoruz. Güzel pişiyor. Üstüne biraz tereyağı ya da margarin, olmazsa sıvı yağ da olur. Az bir şey sürdükten sonra sıcak sıcak yemeğe hazır bir vaziyette gelecek. Evet, bu kadar şimdilik. Evet, ilk gözlememiz oldu. Bunu çıkartıyoruz. Servis tabağına koyduktan sonra üstüne birazcık margarin ya da tereyağı süreceğim. Evet, şimdi birazcık margarin vardı benim evde. Ondan sürüyorum bol bol. İşte böyle. İlk gözlememiz hazır. Afiyet olsun herkese, yapacak olanlara. Çok güzel. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.